Merhaba arkadaşlar, bugün bunu değiştirdim arkadaşlar. Bugün bunu değiştirdim, bakın. Dur, küçültemiyor muyum? Küçültemiyorum. Heh, küçülttüm. Evet, bu sefer yuvarlak yaptım. Yuvarlak daha iyi olur diye düşündüm ve yuvarlak yaptım. Bu direkt açıldı bu arada. E, bugün normalde bir HARD'ı bitireceğiz. Burada iki, burada hiç tek canımız. Burada zaten görmediği için can gelmez. Normalde dört artı iki canımız var. Evet. Bu sefer ya o videoyu atmadım. Çünkü bulamadım, yoktu ama iyi ki de yoktu. Çünkü ben o videoyu atmayacaktım. O bugün çektiğim video. İnşallah bunu da atabilirim. Çünkü ben bugün bunu atacağım. Hadi bakalım, durduruyorum çünkü orada uzun sürecek. Neyse ben açarım, tamam mı? Evet arkadaşlar, geldim. O videoda oysa ben önce burayı sapanla fırlattım. Ondan sonra anahtarı alıp kapıyı açıp öyle devam ettirmiştim yani. Bu sefer öyle yapmadım. E bu videoda göstereyim diye yaptım. Şimdi burada her zamanki malzememizi, malzememizi alıyoruz. Öncelikle. Alsam biraz daha iyi duyuyor. Haberiniz olsun. Yani o gizli silah yapamamışsam artık kaçmak ne anlamına gelir? Şimdi şu an güzel kaçabilirim. Çünkü yapabiliyorum ama bir tek onu yapamıyorsam yani kafana o gizli
Fatty legs and fatty cheeks.
o gizli şey kullanarak kafanı yıldırım çaktırmak artık ya yapamıyorsam artık kaçmak da beni mutlu ettirmiyor. Şimdi bu biraz daha dikkatli olmamız lazım.
Fatty. Hey!
Çünkü biraz daha hızlı koşuyor.
What are you doing out of your cage?
Güzel. Koş abi. Koş koş koş. O canından koş.
Do not run away!
Bu sefer peşimde. Çünkü biraz daha hızlı koştuğu için.
Bad child!
Bakın biraz daha hızlı koşuyor.
What are you doing out of your cage?
Benim de iki canım var şu anda. Koş. O yüzden kurtulmak biraz sıkıntılı.
Aa, tamam.
Hey!
Ay!
What are you doing out of your cage?
Tabii ki de korkmadım. Korkmadım tabii ki de. Kapa kapa.
Do not run away!
Bir kere kapandım. Abi kaç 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 kaç.
Bad child!
Kafese geri girsem. Yok bir şey yok, kapanmıyor ki. Hemen yine beni yakala.
What are you doing out of your cage?
Abi koş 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 koş. Bu yeni gelen ekstremleri de bitirmeyi düşünüyorum. Yüzüm yine görünmüyor. Bir şey modu açtım yoksa olmuyor. Bu sefer kapandığı duydum. Oyunda döşeme sesi olmazsa iyi olur. Bunlar da artık duyabilir. Şimdi dediğim gibi bunları da şimdi artık duyabilir. Bilmiyorum. Şimdi resim neredeydi abi ya? Ah burada. Bakalım, evet. Şu anda gördüğünüz üzere. Evet hadi bir yapalım. Kaç dakika? Koş. Nasıldı? Buraya. Buraya değil mi? Bak bu sesi duyuyor işte. Bak bu sesi duyuyor işte. Bu sesi duymasaydı iyi olurdu. Çünkü biraz daha şans. Ee, ne diyor?
Hey!
Bak işte.
What are you doing out of your cage?
Ben ne zaman beklesem ya ben bekledim gelmiyor. Ama ben ne zaman olup da yanısına gitmeye kalksam
Do not run away!
işte böyle geliyor. Kaçın!
Abi bir kere yakalamadan yapabilir miyiz? Bakın sadece sapanın bir mermisi var.
What are you doing out of your cage?
Kaç. Yani. Lan piç, öldüm koptu. Abi bir kere yakalandığımız için çok kötü oldu. Abi sen yine bana aynısını yaptın. Şimdi benim daha dikkatli olmam.
The room of bones. Hey! What are you doing out of your cage?
Ya bırak peşimi ya. Aa, oyun doldu. Oyun doldu. Kaç. İnternet var çünkü. Aa bir saniye mermisi var.
Do not run away.
Şimdi sapan mermisi doldurabilirim. Hiç denemedim ama bu sefer deneyeceğim.
Bad child!
Hop.
What are you doing out of your cage?
Hop.
Oh, oh, oh.
Aşağıda dolduracağım. Kaç. Kaç kaç kaç, yüzüm görmüyor. Şimdi doldurabilirim. Müsaadeyle. Hmm. E, fikrim yok, bilmiyorum diyor. Aa bak bu seferki reklam ilk defa değişti. Aa üç tane arttı. Ama işte ne diyeceksin? Maalesef şey az. Bir canım kaldı. Çak bastım. Buna da da gelmez değil mi? Hı.
Hey! What are you doing out of
Buradaymış. Ben bir daha bir can daha istiyorum arkadaşlar. Bir daha ya bir can. Ben bu kadar ne yapayım? Oldu bir saniye. Evet arkadaşlar, bir can daha ekstra renkten. Evet. O kullanacağız. Onu kullanacağız. Lan dur ya. Ye. Dur ye. İçindeki al.
the room of bones? Death will take it over everything to happen. And my husband.
Şimdi bunu kesin atacağım ama can için sorun.
This song brings back a lot of memories as a child.
Şimdi aa, şunu yapıyoruz.
Hardly
Ya küçük yılan. Dur şu. Dur böyle değil. Lan yine de ona bakmam lazım ya. En azından artık yapabiliyorum. Nasıl bir şekil oldu.
Hey, what are you doing out of your cage?
Belki küçük bir hata yapmışımdır.
Do not run away!
Oo, çok hızlı. Çünkü ben bu ses tonunda kızdı hanımı.
Bad child!
Ama benim kurtulmam lazım.
What are you doing out of your cage?
Ama ben bunu alayım mı?
Hadi hadi hadi. Ben kurtulmaya çalışıyorum. Kurtulmaya çalışıyorum. Lan yine peşimi bırakmıyor. Tamam, girdim oraya.
Do not run away. Hey! What are you doing out of your cage?
Lan yine fake attı. Ben de saklanayım. Bakayım. Görmemiş. Ama herif orada.
I need
Hadi yürü git.
If he gets a little fatter, will he give me strength for my spell?
Lan sağlam. Tamam.
So,
İyi, iyi, buraya girdi, iyi oldu. Ya bu sesleri duyarsa çok kötü. Çünkü yapalım. Bakın. Ben bakmadan yine de yapamıyorum. Ama hani nasıl bir şekilde gördüm.
oh, well, the truth is, feeding children gives me
Vallahi bakın bunu yapabiliyorum. Biraz önce kağıda bakmak lazım. Kendi yapabilsem bile olmuyor. Hadi kaç. Şu. Hah, kaçtık. Evet, yine her zamanki şey. Bu arada on iki saniye, yirmi iki dakikayla on saniye miydi neydi? O kadar kaçtık. O kadar saniyede kaçtık. Evet, bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Yine görüşürüz videoda.